Sayın Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili.
Konya Büyükşehir Belediyesi Çalışan Gençlik Meclisi mesleki ve teknik liselerdeki bölümlerini dereceyle bitiren öğrenciler için şed kuşanma töreni düzenledi.
Ticarete ve esnaflığa da önem verdim.
Büyükşehir Belediyesi Mevlana Kültür Merkezi'nde düzenlenen program saygı duruşu, İstiklal Marşı ve Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Ardından Selçuklu'da şed kuşanma temalı tiyatral gösteri ve Çalışan Gençlik tanıtım filmi izleyenlerden büyük alkış aldı.
Gününüz hayırlı, kazancınız bereketli ola.
Programda konuşan Konya Büyükşehir Belediyesi Çalışan Gençlik Meclisi Başkanı Veli Vural, ahilik geleneğinin köklü bir ritüelini yerine getirmek için bir araya geldiklerini ifade etti.
Bugün Çalışan Gençlik Meclisi olarak ahilik geleneğinin köklü bir ritüelini yerine getirmek için burada toplanmış bulunuyoruz. Bu anlamlı günde mesleklerine ilk adımlarını atacak olan ve eğitim hayatlarını derece ile bitiren genç kardeşlerimizi aramızda görmekten mutluluk duyuyoruz. Ahilik sadece bir meslek örgütü değil, aynı zamanda erdemli insan yetiştirme gayesini taşıyan bir hayat okulu olarak nitelendiriyoruz.
Konya Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Muharrem Karabacak da Konya'nın ahiliğin merkezi olduğunu belirterek şöyle devam etti.
Aslında ahiliğin merkezindeyiz. Ahiliğin merkezinde olmaktan duyduğumuz gururla bugüne kadar esnaf ve sanatkarlarımız yanında yetiştirmiş olduğu kardeşlerimizi edep ve adapla yetiştirmişlerdir. Konya Büyükşehir Belediye'mizle birlikte hep birlikte esnaf ve sanatkarımız adına her türlü gayreti sarf etmeye devam ediyoruz.
Konya Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Mustafa Uzbaş ise şed kuşanacak gençleri tebrik ederek başarılar diledi.
Bu program ustalığa adım atan gençlerimizin ahilik kültürünün değerlerini ve prensiplerini benimsemeleri adına büyük önem taşımaktadır. İnanıyorum ki ahilik kültürü ile genç esnaflarımız sadece mesleki beceriler kazanmakla kalmayacak, aynı zamanda Ahi Evran'ın kadim mirasını çok daha ilerilere taşımış olacaklardır. Bu düşüncelerle şed kuşanacak gençlerimizi canı gönülden tebrik ediyor, Ahi Evran-ı Veli'nin izinde bir ömür temenni ediyorum.
Konuşmaların ardından şed kuşanma töreni gerçekleştirilerek mesleki ve teknik liselerdeki bölümlerinden dereceyle mezun olan öğrencilere belgeleri ve hediyeleri takdim edildi.